Ben şunu fark ettim. Kendimden bile evet saklıyor olabilirim.
Semih'e karşı bir şey hissediyorsun.
Gizliyor olabilirim. Ama ben Semih'i seviyorum. Ona karşı hala bir şeyler hissediyorum.
Bunu kendine itiraf edebildin mi?
Evet. Ve o kral kraliçe falan hepsi şaka. Hiç umurumda değil.
Umrunda değil.
Hiçbir şey umurumda değil. Ben sadece dışarıda onunla biraz vakit geçirebilmek için
Aynen öyle.
gitmek istedim.
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Ve zaten hani e, ben kraliçe seçilsem bile, hani kral başkası seçilse bile asla gitmem. Ben zaten Semih dedikten sonra bu evde bir daha asla hiç kimseyi tanımadım.
Evet.
Tanımam da. Söylemiştim zaten ben Semih'ten sonra başkasını tanımayacağım diye. Onunla aramızda hiçbir şey olmadı. Olmamasına rağmen, yani adı konmuş hiçbir şey olmamasına rağmen ben hiçbir zaman başkasını tanımadım. Tanımayacağım da. Onunla aramızda bir şey olsa da olmasa da ben bu evden gidene kadar hiç kimseyi sokmayacağım hayatıma.
Bunu kendine itiraf ettin mi Melis?
Evet.
Sonunda.
Biz bugün konuyu konuşmuştuk ama yine de kendi kendine söylemedi. İçinde bazı şeyler vardı ama <laughs> aynen.
Gerçekten mi?
Söylemiyor ama bedeni farklı ve gözleri farklı söylüyordu ve sonunda
Melis bize kızarsın aşkının peşinden gitmedin diye kızar. Hani seviyorsanız bırakmayın diyen bir insan neden seviyorsa bırakıyor.
Yoru, yorgun olduğum için.
Bunu yorulmakla ilgisi yok ama.
Yorgunum. Çok yorgunum. Daha önce çok kırıldığım için. Bazen gücüm olmuyor. Gerçekten gücüm yok. Sonra başka şeyler biliyorsun, bu evde olan başka etkenler falan. Susmak, kaçmak istedim ondan ama artık bilmiyorum. Kendi duygularımdan kaçamıyorum. Ve ne olursa olsun onun çok mutlu olmasını istediğimi anladım.
bir şey söyleyeceğim.
Ben Semih benimle ya da bensiz ama mutlu olsun istiyorum. Çok mutlu olsun istiyorum. Ama aramızda her ne varsa artık bilmek istiyorum. Bu benim hakkım. Ben bunu bilmek istiyorum.
Tamam. Semih'le bunu hiç konuşmadın değil mi?
Bugün yine biraz konuştuk ama çok bir şey konuşmadık.
Bahçede ne konuştuk?
Sonuç.
Başka etkenler dediğin ne peki? Yani bu evde sana etken olabilecek hiçbir şey yok Melis.
İşte adını anmak istemiyorum şu kız.
O sana etken olamaz. Yani çünkü bu ona ne? Ya da kime ne ya da sana ne?
Ki zaten kendi ağzıyla gerçi söylese de birazcık maydanoz oluyor da.
Hakkı yok ki böyle bir şeye Hazal. O Erdem'i ya da Ali'yi tanısın. Melis'e karışmaması gerekiyor.
Yok zaten onunla uğraşıyor da ister istemez farkında sana ne? Muhabbette sürekli isim geçiyor ya. Tartışmaları oluyor.
Yoruldum artık. Çok yoruldum.
Etken diye bir şey yok. Ya bu senin hayatın. Ya kime ne? Burada kimse, ben de dahil, Hazal da dahil, burada kimse senin babanın kızı değil. Kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Kimseyle kanka olmak zorunda değilsin. Yok işte Ayça onu beğeniyor, ben o adaya gitmem. Ay Onur beğendi. Olur mu öyle bir şey ya?
Ya insanlar o kadar...
Sen evliliği bıraktın, arkadaşlık burada senin için çok önemli. Arkadaşlığa daha çok önem verdiğin için bunları yapmıyorsun.
Ya insanlar o kadar saçmalar oldu ki. Ya Ceyda gelmiş bana diyor ki Adnan'la falan filan.
Biz onu biliyoruz olmayacağını. O saçma, o, o
Göremiyor. Anladın mı? Göremiyor. Bazı şeyleri hiç göremiyor. Ben zaten bu zamana kadar Adnan'la olmak isteseydim bir çaba sarf ederdim. Hani bak demiyorum. Hani Adnan benim yanımda olurdu. Adnan zaten benim sevgilim olurdu demiyorum. Ama giderdim derdim Adnan'a. Adnan ben seni seviyorum. Benimle olacaksan ol.
mücadele ederdin.
Mücadele ederdim, bir şey derdim. Yani benim hiç Adnan'a karşı öyle bir girişimim olmadı ki.
Ya,
Adnan benim en samimi erkek arkadaşım. Evet bak, e, bir kızla erkek, evet kardeşlik falan, onlara ben de inanmıyorum. Anca kardo dersin, kardeşim dersin.
ha,
Hani, hani ağız alışkanlığıdır onlar.
alışkanlığı
Bir erkekle kız zaten kardeş olamaz. Arkadaşsa onlar. Hani aynı anadan babadan doğmamışlarsa.
çıkmadığı sürece, aynen doğmadığı sürece bitmiştir.
Ama e, yani ben Adnan'a o gözle hiç bakmadım. Adnan da bana o gözle hiç bakmadı.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.